Machiavelli ve Albert Camus ile arkadaş olmak. Sana soruyorum yaşayıcı. Machiavelli ve Camus ile arkadaş olmak nasıl olurdu? Hiç düşündün mü? Camus sana kahve içerken der ki hayatın anlamı yok. O zaman keyfini çıkar. Sen biraz şaşırırsın ama Machiavelli yan odadan fısıldar. Dostunu seçerken dikkat et. Güç her zaman yanında olmalı. Yani biri sana özgürlük ve rahatlığı, diğeri strateji ve gerçekliği öğretiyor. İşte bu adamlarla arkadaşlık böyle bir şey. Absürt ile stratejiyi aynı anda taşıyabilmek. Camus seni düşündürür, Machiavelli seni uyarır. Ama sonunda tüm dengede kurt kendi yolunu çizer. Peki yaşayıcı, sen bu kadar yaşayabilir misin?